Bugün bir araya gelmemize vesile olan ilk hasat etkinliğine Necip Fazıl Kısakürek'in günün anlamına uygun sözleriyle başlamak istiyorum. Eğer tadını bilirseniz ekmeği paylaşmak ekmekten daha lezzetlidir diyor Üstad. Bugün bereketi paylaştığımız çok güzel, çok özel bir gün bizler için. Yalnız bırakmadığınız için bir kere daha şükranlarımı sunuyorum. Bereketli topraklarımızda yetişen buğdaylarımızın hasatını hep birlikte yapıyoruz. Ardından unumuzu yapacağız ve tarladan sofraya Türkiye'nin en lezzetli, bereketli ve en ucuz ekmeğini hemşerilerimizle buluşturmaya devam edeceğiz. Evet, Kestel'de yaklaşık dört yıldır dört yüz gram ekmek bir T L'den hanelerimize giriyor. Hem artan giderleri ekmeğimize yansıtmayarak hemşerilerimize destek olmak, hem de bereketli toprakların atıl kalmaması, hem de yerel üreticilerimize katkı koymak için kendi buğdayımızı yetiştirme kararı aldık ve bugün inşallah hasatını gerçekleştiriyoruz. Evet, az evvel arkadaşımız da ifade etti. Buğday bizim, un bizim, ekmek hepimizin. Yine Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışarak ilçemizin beklentisi olan başta yeni sosyal donatı alanları, parklar, yollar, meydanlar, otoparklar, kütüphaneler ve nice eserlerle Kestel'imizi buluştururken diğer yandan sosyal belediyecilik anlayışımızdan, yaklaşımımızdan taviz vermeyerek her gün, her ay, her yıl hizmet ve gönül seferberliğimizi arttırarak sürdürdük, sürdürüyoruz. Bugün buluşmamıza vesile olan ve dört yılı aşkın süredir dört yüz gram ekmeği bir T L'den satarak Kestelli hemşehrilerimize anlamlı bir destek sağlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Her gün iki bini aşkın hanemizle buluşturduğumuz altı bin ekmeğimizle yalnızca bir hanemize aylık sağladığımız tasarruf miktarı bin T L. Yıllık hesapla on iki bin T L, yani iki bin hanemizin aylık iki milyon liradan yılda tam yirmi dört milyon T L ile aile bütçelerine katkı sağlıyoruz. Kıymetli katılımcılar, sadece ekmeğimizi paylaşmadık. Yunus Emre'nin bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz sözü her zaman bizim yol haritamız ve rehberimiz oldu.
Çekecek ya. Mesele var ya.